Anne babalar ve anne baba adayları. Aile platformu ve akademik kurul doğrultusunda bir bebeğin sağlıklı doğabilmesi gereken kuralları sizlerle paylaşmıştık. Ancak tabii her defasında farklı açılardan giriyoruz. Bir bebeğin sağlıklı doğabilmesi için çok çeşitli kurallar var. Bunlara biz ayrı ayrı değineceğiz ama bugün özellikle hiçbir sorunu olmayan bir gebenin bile izlenmesinin önemli olduğu noktasına değinmek istiyorum. Yani bugünkü başlığımız gebe izleme. Gebe izleminde eski yıllarda kişiler ancak birçoğu doğum anında giderdi. Hatta birçok kişi uygun olmayan koşullarda, sağlıklı olmayan koşullarda doğum yapardı. Ancak son 20 yıldan beri bakanlığımızın ana ve çocuk sağlığına verdiği önem doğrultusunda çeşitli programlar geliştirildi. Artık günümüzde doğumlar büyük ölçüde sağlık birimlerinde yapılıyor. Ancak doğumların uygun şekilde yapılabilmesi ve bebeğin hayata iyi bir başlangıç yapabilmesi için gebelik dönemi son derece önemli. İşte bunun için hiçbir sorunu olmayan, yani ortalama 25 yaşındaki bir gebe, hiçbir sorunu yok ama buna rağmen bu gebenin de bir gebelik esnasında, yani 40 haftalık süre içerisinde en az 4 ile 6 defa hekim kontrolüne veya bir sağlık kuruluşunda kontrole gitmesi gerekir. Bu kontroller sırasında ailelere gebeliğin normal gittiği veya gebelik esnasında bir sorun olup olmadığı hakkında bilgi verilir ve gerektiğinde bazen daha yakın takip alınabilir. Ama sadece bu gebelik izlemi bile hem gebe hem de doğacak yavrunun sağlığı için son derece önemli. Bu nedenle tüm anne baba adayları sizlere sesleniyorum. Hiçbir sorununuz yoksa da mutlaka bir sağlık kuruluşunda takibe girin. Eğer ufak tefek sorunlarınız varsa daha teşkilatlı birimlerde kontrole gitmelisiniz. Daha da belirgin sorunlarınız olduğunda, ki onlara ben değineceğim yüksek riskli gebeliklerde, 3. düzey dediğimiz birimlerde takip edilmesi gerekli. Yani özetle bugün aklınızda kalacak cümle, tüm gebeler gebelik sırasında gebelikte var olan durumlarına göre gebe izlem programlarına dahil olmalılar. Bu da son derece önemli bir konu. Hepinize göstereceğiniz ilgi için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.